Miyase ziyarete geldi ve neden herkes gerildi? Buyurun izleyelim.
İstanbul'a gelmiştim. O sırada da sizi ziyarete geldim. Arkada da e, çok heyecanlı gelinimiz. En azından önden ben geleyim dedim. Biraz yumuşatayım, kayınvalidemiz de öyleydi. Bu masa zaten benim masamdı. Benden başka kimseyle anılamaz burası.
Tapu, tapusu mu var affedersin?
Matematik biliyorsundur.
Bak burada bir sürü masalar varken neden burası?
Hayatım matematik biliyorsundur, istatistik falan.
Sen gel biz sana
Aa.
Bence benim bölümlere bir bak derim.
coğrafya, mat sen gel canım biz sana coğrafya,
Ben...
Hüsniye teyzeciğim.
matematik, felsefe hepsini öğreteceğim.
Sen bize tarih mi öğretiyordun ya? Ben öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Yeşim.
Tarih nasıl yazılır? Size öğreteceğim.
Hayatım ben varken o tahtanın başına bile geçemedin. Tebeşir nedir bilmiyordun. Ben bu listedeyken daha arkadaşlar teneke listeden çıkamamıştı.
Heh.
Eline tebeşir alıp şu tahtanın önüne gelememişti.
Hı.
E ben de dedim ki bunlar madem yemek yapamıyorlar.
Ben de...
Ha?
E ben dedim bir eleneyim gideyim bari yavaş yavaş gelsinler.
Sen anlamazsın, bilmezsin. Buranın temeliyim ben.
Evet canım.
Temel mi?
Evet, temeliyim ben.
Temelisin. Nasıl oluyor Temel, en alttasın en aşağıdasın?
İşte bak o kadar benim zamanımda, benim zamanımda
Ha bir şey söyleyeceğim. Hatice, sen senin zamanda kaç bilezik almıştın?
kırk iki bilezik aldım.
kırk iki. Kaç ayda?
Evet.
Onlar ayın hesabını yapmıyorlar.
Dört ayda.
dört ayda. Ben dört ayda elli dokuz bilezik aldım.
Aa.
Şu an karşında şampiyon diye yarıştığın kişi ben oraya girerken daha benim yanıma yanaşamamıştı.
He. Miyase'nin bak.
Yani aslında benim buradaki kulvarlarım hep diyorum liste başları da. E sizler de biraz kazanın.
Gerçekten ilginç. Sabah benim yanımda başlayan şey tırmanmış. Senin nasıl bir derdin var? Böyle izleyince şey mi oluyorsun? Rahatsız mı oluyorsun?
Ne gibi?
İşte böyle listede birazcık aşağıya düşüyorsun. Aa, niye orada Sevilay yazıyor?
Nursel Hanım. Ee, arkamdaki dağ ya, işte her zamanki gibi yine kayınvalidelerini kabahat buluyorlar.
Ben yazdım.
Benim kayınvalidemi övüyorlar. Övsünler Sevocuğumu. Ben zaten her zaman arkamdaki dağ olarak söylemiştim. Bir de şey, e, şimdi ben buraya ziyarete gelişim bu kadar karıştırdıysa, ben buraya bir gümbür gümbür gelsem herhalde buradan herkes kaçıp gidecek. Hatice zaten bir titremeye başladı,
Tatlım.
Hatice ben buranın temeliyim diyorsun.
bir panikledi.
Tatlım burası e,
Nursel Hanım ondan, pardon Hatice'cim, ondan olsa olsa Laz fıkralarındaki temel olur. Beni de anca güldürür.
Oho. E, tatlım biz buraya e, ringe çıkmıyoruz, dövüş yapmıyoruz, yarışıyoruz.
Niye?
Hani ben buraya geldim, buraları titrettim, herkesi korkuttum.
Dövüşeceğiz mi dedim? Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Neredeyiz biz?
Dövüşüyoruz.
Neredeyiz?
Yemeklerimizi dövüştürüyoruz.
E neredesin sen? Ben seninle yarışmıyorum. Sen sadece buraya, buraya sadece boy göstermeye gelmişsin.
Ee, senin haberin var mı? Bilmiyorum. Hı.
Aşkım benim boy gösterme olayım yok.
Yani başka bir açıklaman yok senin.
Ben geçerken uğradım. Burası benim bir ailem.
Geçerken.
Tabii İstanbul'a geliyorum iş için.
Ben buna bir araya gireyim. Miyase Antalya'da yaşıyor. Biz aslında onu ve Sevilay ablayı davet ettik.
Evet.
Tekrar geçmiş olsun. Dizi kırıldığı için kaç aydır?
Evet. İki aydır şu an.
İki aydır maalesef hani çok ciddi bir rahatsızlık yaşıyor. İstanbul'a da gelmişken biz onları davet etmek istedik.
Evet, o yüzden ben de geldim. Ayrıyeten şöyle bir şey var. Zaten benim kayınvalidemin dizi sağlam olsa burada sen o en son listede yoktun galiba. Ben orada listede birilerini silerken.
Siz yokken ben vardım orada.
Ha, orada zaten bu listeye tekrar girebilme ihtimaliniz olamazdı.
İşte ben yokken silmişsiniz.
Kimse de yükselemezdi.
Ya.
Tabii ben bunu bariz kanıtladım. Mesela örnek Yeşim. Yeşim'e sor bakalım. Dördüncü sezonda yarışmışız değil mi? Hı hı. Aynı dönemde yarıştık. Kendisi dokuz ay yarıştı. İşte ben dört ay yarıştım. Ben elli dokuz aldım. Yeşim otuzdu ben giderken.
Beş ay dayanamadı burada çünkü.
Yani elli dokuz aldım bak ben, otuz aldı.
Yeş ya ben sizin, ben sizin burada aldığınız bilezikleri tartışacak değilim.
Hı.
Onlar seninle alakalı.
E burada neyi tartışmaya gelmişsen bilezik değilse?
Sen burada gelip Yeşim'le konuşabilirsin. Anladın mı? Direkt buraya gelip de o, o benim masamda falan filan.
O benim masam.
Burası kimsenin tapulu malı değil yani asla.
Benim. Hayatım şöyle.
Burası şu an benim masam.
O masa ben varken varlığını gösteriyor.
Burası, burası, burası benim masam.
Anladın mı? O masa benle güzelleşiyor.
Sen şu an yoksun ki. Olmayan bir şeyi nasıl
Sen bir, bir, bir
Şu an
konuşabiliyorsun?
Hatice'ciğim bana bir müsaade et.
sağlıktan dolayı yokum. Bak ben şu anda varım demiyorum. O ayrı bir konu. Şu an siz yarışmacısınız.
Hüsniye Hanım'ı bir, biraz Miyase sus,
Buyurun Hüsniye Hanım.
Ee, Miyase
susmaz.
Teşekkür ederim.
oldukça dertli aslında.
Evet.
Mutsuz ve üzgün.
Şimdi onu dedim işte, senin derdin ne dedim.
Neden?
Çünkü aslında bence bakma sanki sen de böyle bir ah ben geldim ne oluyor modundasın.
Tabii ben zaten şöyle ama bunu kayınvalidem yokken yapmam. Yarışmacı değilken yapmam.
Söyle Hüsniye.
Şu an yani gerçekten çok zor durumdasın. İçten içe buradaki üç tane kaynanadan daha fazla kaynıyorsun. Kaynaya kaynaya bir hal olmuşsun.
Hı. P D R mi okudunuz?
Ee, şimdi şöyle bir şey, bir de Karadeniz fıkrasına benzettin ya bizi.
Evet.
Bak şimdi.
Sizi değil Hatice'yi. Ben büyüklerime saygılıyım.
Biz burada bir takımız. Öyle mi canım benim?
Çok
O bir
Evet.
saygılısın, evet.
Kahramanmaraş kızı.
Hı hı.
Kayınvalidesi de suyu sert, insanı mert Malatya'nın hatunu.
Ee?
Ha, onun için Miyaseciğim, ee, şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben de Amasyalıyım.
Amasya'nın elmasını yemeye bayılırım ben. Hem de kıtır kıtır yerim.
Hı.
Oho!
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Amasya'nın bazı elması vardır. Böyle tatlı görünür. Tatlı tatlı gelir ama şurada bir kakılır, yutamazsınız.
Eğer, bak Miyaseciğim şunu da söyleyeyim, bilgi olsun.
Hı. Buyurun.
Gerçek orijinal elma acı olur. En çok da acı elmayı yemeyi severim. Aşılıdır. Aşılandığı zaman tatlanır onlar.
Hı hı. Vallahi bizim Amasya'da öyle değil.
Anlatabiliyor. Organik acı elma.
Elmasıyla meşhur ya.
Miyase, ben seni her türlü, her türlü severim.
Dersimiz coğrafya mı Hüsniye teyzeciğim?
Bir şey diyeceğim, siz ne diyorsunuz ben hiç anlamıyorum ha.
Hı hı. Ya Nursel Hanım ben size söyleyeyim mi?
Elma öyle mi? Hani bir anlaşıyorsunuz o kesin de.
Yok biz anlaşıyoruz onunla ama ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi olay şu.
Hatice kendisini savunamadığı için.
Aa.
Çünkü bak bunu izlemini senin kayınvaliden veriyor bana.
Evet bak sen veriyorsun bu konuda bir saniye.
Sen, ha,
Sen bunu veriyorsun ama ben gerçekten bunu ş- e, kayınvalideme anlatamıyorum. Ben burada konuşuyorum, güzelce anlatıyorum.
biz gayet medeni şekilde de konuşuyoruz.
Konuşuyoruz. Sen ba- bana bunu yaparsan böyle laf verirsin insanlara.
Hayatım sen onu umursama.
Ben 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 umursam ben herkes umursarım.
Senin savunduğunu görüyorum zaten.
Herkes umursarım.
Onu umursama derken, şimdi,
Umursamam gerek diyorsun. Herkes umursarım. Herkes bir birey olduğu için.
Yumuşak yerini arıyor ve buldu Hatice.
şimdi Hüsniye Hanım şöyle bir şey var.
Yanlış yerde.
Eğer karşınızda bir şahıs varsa onunla iletişim kuruyorsanız onu umursama diye bir cümle kullanamazsınız. Her şeyden önce siz mesela böyle şeylere çok önem verirsiniz.
Evet.
Saygıdır, diyalogtur, iletişimdir değil mi?
Kesinlikle. Seni umursamam için, seni umursamam için burada yarışmacı olman gerekiyor.
Şimdi bunu dediğiniz, e, yalnız şöyle bir şey var. Siz beni umursayın demiyorum. Ben yaşatımla konuşuyorum. Yani şöyle benim yanımda bir kayınvalidem olsa buyurun sabahtan akşama kadar konuşuyor.
Ben konuşurum Miyase, ben konuşurum. Gelinimin yanında da konuşurum.
O zaman benim de şöyle bir söz hakkı doğuyor bana Hüsniye teyzeciğim.
Herkese konuşurum, ben konuşurum.
Ben de o zaman derim ki Hatice sen kendini savunamıyorsun demek ki.
Hatice kendini çok iyi savunuyor.
Ar- arkandan velin konuşuyor.
Bak, çok iyi savunuyor.
Ama ama Hüsniye abla, Hatice de diyor ki evet anne sen böyle yaparsan o da öyle zanneder diyor.
Görüyorsun.
Bir dakika sizi dinlendireceğim çünkü aslında benim çok merak ettiğim bir şey var. Yeşim'le Miyase normalde fena değil anlaşırlar. Yani hani bir şey olsa hemen o ona koşar, o ona koşar.
Tabii.
Ama sen onunla ilgili de çok enteresan bir giriş yaptın. Direkt altın listeden yürüdün yani.
Ama o yaptı bana. Ben içeride Beyhan teyzelerin yanındayken kayınvalide kıvırcık diye beni çağırıyor buraya.
Yeşim mi başlattı?
Orada bir şeyler siliyor, yapıyor.
Şimdi burada Miyase'yi en eski tanıyan benim. Evet. Yeri geldi birbirimize girdik, tartıştık, güldük, eğlendik. Ama biz bazı sorunlarımızı çözdük.
Evet.
Ee, görüştük de iyi arkadaşlığımız da oldu. Ama ben onun büyüğü olarak her zaman onu sirkeledim. Buraya geldi, ben onu yine sirkelerim. Anlamadığı bir şey var. Miyase, herkese de söyleyeyim, çok konuşur. Yani gerçekten çenesi iyi çalışır. Ama e, burada hani şunu söylüyor ya, Miyase'nin e, baş edemediği en önemli şeyi hırsı. Miyase çok hırslı.
Tabii ki.
Baş edemediği mi yoksa aslında başarısının sebebi mi bu?
Gö- evet. Hayır. Onun başarısı değil. Burada ben onu daha önce de söyledim. Oraya Sevilay diye yazmamın sebebi de o. O sürekli biz aramızdaki fark, ben ona hep bunu göstermeye çalıştım ama gözü o kadar kör oluyor ki gör.
Ya Yeşim bir şey söyleyeceğim.
Dur dur dur.
Vallahi ekranda da çok sıkıldık çenenden. Çok özür dilerim. Müsaadeniz var mı?
Dur dur.
Hiç susmaz.
Ama diyorsun ki Miyase evet o kadar ayda bu kadar bileziği kazandı ama Miyase yüzünden değil.
Hı hı. Hı hı.
Soralım kayınvalidesi bana kaç veriyormuş?
Sevilay.
Hı hı.
Diğer kayınvalideler kaç veriyormuş? Tek başına benim Sevocuğumun beş bir bir yapmasıyla ben elli dokuz bileziği nasıl takmışım?
Miyase'yi en iyi ben tanıyorum. Miyase burada en fazla beş ay durabildi. Sonra hani ben gelseydim öyle olurdu böyle olurdu. Vallahi benim de elimde imkan olsaydı ben de Mars'a çıkardım herhalde. Öyle olsaydı böyle, sen korktun.
Şimdi
Çünkü ne oldu?
Geliyorum.
Hani bana hep geliyor diyor ya, sen dokuz ayda bu kadar aldın, şu kadar.
Oraya da geliyorum. E alamadın ben varken.
Benim benim Arap at olduğu, olduğumu fark etti. Ben hızlı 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 birden saldırıya bir geçtim. Benle baş edemeyeceğini.
Yeşim hızlanana kadar yaşlanacaktık ya. Çoluk çocuğa kavuşurduk.
Sen burada bak bu masalları diğerlerine anlatırsın. Ben yemem.
Yeşim, bak şimdi ben sana açık ve net söyleyeyim.
Ben onu çok iyi tanıyorum.
Burada altın karmada çoluk çocukla yarıştı. Aldı bilezikleri.
Hı hı.
Hani çocuklarla yarıştı ya, yirmi yaşındaki çocukla.
Seni seviyorum diye gerçekleri söylemeyeceğim mi sanıyorsun?
Bir saniye, bir saniye. Bir dakika, ben de seni seviyorum. Bu da benim gerçeklerim.
Hı hı.
Dur, ne gerçeği?
Seni sevgim ayrı.
Sen ne dedin? Çok kolay mıydı benim için?
Efendim?
Finalde kazanmak benim için çok kolay mıydı dedin.
Evet. Evet, bana öyle dedin.
Kolay değil. Ben hiçbir rakibimi...
Çünkü ben de diyorum ki Nursel Hanım çolukla çocukla yarıştı. Ama karşısında benim gibi bir rakip yoktu. Olsaydı da zaten tablo orada dördüncü sezon. Bir dakika.
Ben... Aa.
Dördüncü sezon karşınızda. Kim ne kadar almış aynı sürede yarışıp. Herkes görüyor canım. Açsınlar internetten baksınlar. Ama Yeşim rahat olsun. Şu anda benim gelinim mutfaktaya gelme gibi bir düşüncem yok. Çünkü ben şu anda Sevo'ya güvenmiyorum.
Nasıl yani?
Yani Sevo'ya o en sonki yaşadığımız olaylardan dolayı şu anda Sevo'ya güvencim yok.
Ha.
Yani çünkü bizim o aramızdaki, tamam biz dışarıda çok iyiyiz ama program formatında son zamanlarda biz bozmuştuk.
Ha.
Evet.
Anlaşamıyorsunuz, evet.
Ondan dolayı Sevo'ya güvencim yok. Ha Sevo'ya bir gün, yani kayınvalideme bir gün güvendiğimde bu kapıdan yine e, sultan olarak tekrar gireriz.
Ama senin korkmana gerek yok çünkü seni çok özlemiş. Burada bir kayınvalide var.
O bir tane.
Yeşim ne kadar gerildiyse Beyhan abla o kadar.
Yeşim'den korkusunu konuşamıyor zaten şu an.
Mia yok konuşurum.
Ha.
Miyase benim kızım gibi, seni çok seviyorum.
Canım.
İyi ki de geldin, iyi ki de bizi gördün. Aşkımsın,
İşte böyle.
E Yeşim ne diyor Yeşim?
canımsın.
Yalnız Nursel Hanım, şöyle bir şey var.
Niye Yeşim deyince suratın niye düşüyor?
Ee, ne e, şey Merve, ne işte Salime teyze, ne işte Zerrin. Onların hiçbiri öyle bir şey yok. Herkes hoş geldin diyor. Gayet tebessümle karşılıyor. Hatice'lerin zaten girişte yüzünü gördüm. Zaten size doğru gelirken dedim bu surat ne Hatice diye. E, Yeşim'in zaten eskiden beri bir yarası var. Beni geçemedi birlikte yarıştığımızda. Ama normal dışarıdan gören insanlar bana hoş geldin diyor.
Seni geçemedim ama seni ekarte ettim.
Peki nasıl?
E ben yokken yaparsın Yeşim, ben varken hadi yapaydın.
Ben gelsen o listede ben seni kıpırdatmam.
Aşkım ben varken yapaydın, yapabildin mi? Bak Hatice şunu diyebilir bana.
Boş ver, boş ver, Yeşim'le tartışmayı.
Ay durun durun
Ben seni,
Aa.
Allah, bu ne olmuş?
ben seni çok seviyorum.
Bence birbirlerinizi çok özlemişsiniz.
Seviyorum.
Evet,
Tabii ben de çok seviyorum.
Ama şurada bak iki tane yeni gelinim var, şoktalar.
kızım gibi.
Evet, konuşamadık bile.
Karşıdan
Ama mesela Merve de dedi ki onlar aya bakmıyor dedi. Mesela dördüncü sezonu açıp bakan herkes kimin daha başarılı olduğunu bilir. Herkes hayatında bir çarpım tablosu görmüştür.
sus dayanabilirsen.
Tamam.
Merve, sence izlediğin dönemde ve hala fikrini merak ediyorum.
Efendim? Evet.
Yeşim burada diye şey yapma. Tamam. Miyase mi daha başarılı Yeşim mi?
Miyase'nin çenesi kadar icraatı da var bence.
İşte.
Aa.
Zerrin?
Ben de aynı şekilde.
İşte bir alkış daha.
Ya! Miyase Yeşim, ya burada yarışsalar birlikte Yeşim'i gönderir mi sence?
Kıyamam göndermeye de.
Bilmiyorum yani, evet, ikisini kıyaslarsam belki olabilir.
Yani puan olarak.
Neden olmasın?
Ya göndermeyi bilemeyiz ama kesinlikle e, yaptığı yemeklerle ve çenesiyle Yeşim'i kesinlikle döver.
Evet.
Şimdi yeni gelenlerin sürekli böyle e, burada adapte olamayıp gitme durumu var ya Miyase, evet.
Estağfurullah.
İzlediğin için soracağım sana.
Buyurun.
Sen ilk hafta geldiğinde nasıldın?
Üç çeyrek beş bilezik aldım ben ilk haftamda.
Evet.
Aa!
Ve ben yarıştığımda e, iki tane dört aylıklar mıydı onlar Yeşim? Aslı ile Yaren.
Aa!
İki tane dört aylık, Yeşim de iki aylık yarışmacıydı. Ben ilk
Bizde de beş
Bir şey
haftamda bilezik aldım.
yıllık ve iki yıllık var.
söyleyeceğim ya. Bir dakika. Yani biz buraya Miyase'nin geçmişini dinlemeye mi oturduk yani?
Ne oldu, çekemedin mi?
Ya siz açmışsınız ama konuları.
Hayır. Tamam da Miyase ben bu kadar başarılıyım, şu kadar başarılı. Ya senin buradaki tek amacın ne biliyor musun?
Ne canım?
Hani kayınvaliden de gelemiyormuş ya buraya zaten. Hani geçerken uğramışsın. Sadece takipçi kasmak. Yani sosyal medyada.
Benim mi?
Oo.
Çünkü buraya gelemeyeceğini biliyorsun.
Aa.
O yüzden de burada geldin kendini boy gösteriyorsun. Bir de bu kadar benim işte şeyim var, altınım var. Bu kadar başarılıyım. Seni, seni dinlemek zorunda değiliz ki.
Hatice.
Hatice.
Ben seni tanımıyorum. Seni neden dinleyeyim ki ben?
Hat-
Hatice.
Aa, savunucusu. Buyurun Beyhan teyzeciğim.
Hatice.
Yo, o şey savunma yapmaz.
Dur, dur bakayım. Dur ne diyecek?
Sevdiğini söyler.
Dur.
Bak şimdi Hatice. Bak Miyase bir gelsin.
Hı, gelsin görelim. Gelince görelim gerçekten.
Gelsin ama o masadan sen hemen gidersin yani.
Öyle mi?
Öyle bir şey yok.
Pardon Miyase.
Ha, siz,
Durun, durun, durun. Karşılıklı diyalog kurmayın. Öyle bir şey yok.
Aa.
Yani masa o an kiminse onundur. Hani Miyase'yi çok severiz.
Evet.
Başarısını tartışmayız.
Aa.
Ama aynı şey Yeşim için de geçerli.
tabii ki.
Ya.
Masada değil ki keramet.
Heh, aynen işte, evet.
Keramet şu ellerde.
Bakın şunu biliyorum, şunu söylüyorum. Benim de artık ikinci sezonum. Her gelen bizde ayrı bir iz bırakıyor. Biz her zaman neye bakıyoruz? Puanlara, bileziklere. Burada da bir başarı söz konusu.
Var.
O yüzden de hani senin için de öyle, senin için de öyle, senin için de. Yeni gelenler, sakın biz yeni geldik yapamıyoruz demeyin.
İnşallah onlar için de.
Bak gördünüz mü, olabiliyormuş yani.
Hayır, hiç öyle bir şey yok. Hiç de öyle bir şey yok yani.
Ya ben ilk haftamda aldım bileziğimi.
Miyaseciğime çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sürpriz oldu bize de. Hakikaten o enerjini, o hırsını özlemişim.
Nursel Hanım, burada enerji yoktu, enerjimi bıraktım gidiyorum.
Hı hı.
Artık onlar yesinler birbirini.
Sen, sen, sen dur gitme, V T R'mizi birlikte yapalım ondan sonra.
Heh, tamam.
Miyase'yi sunuculuğa hazırlıyor gibiyim.